Bozkır'da zaman farklı akar ağalar. Bulutlar hızlı geçer. Atlar dolu dizgin koşar bir işliğin ortasında. Karınca katarı gibi geçen trenler yetişemezsin. Hızla gelip geçer. Ama hayat, hayat yavaştır buralarda. Zaman yavaş geçer. Tıpkı yaralarımız gibi. Kolay kolay iyileşmeyen, kabuk bağlamayan yaralarımız gibi. Geçmesi en uzun sürense kendimize açtığımız yaralarımızdır. Dedem Ciritçi Abdullah'ın bir lafı var. İnsanoğlunun hamuru iyilikse mayası tercihleridir der. Bunu anlamam çok uzun yıllarımı aldı. Enseme vura vura öğretti hayat. Ne yapmaya çalışırsan çalış, ne olmak istersen iste, sen tercihlerin kadarsın. Bazen kendi tercihlerin, bazen de başkalarının tercihleri kadar.
Emin Usta! Bu gavurun oğlu sana emanet artık. Bunu adam etsen etsen sen edersin.
Baba okuyacağım ben. Vallahi okuyacağım. Billahi okuyacağım. Derslerim iyi benim.
İster döve döve, ister söve söve, eti de senin, kemiği de senin. Hele bir eve şikayet getirsin. Sopanın gavur tarafıyla bir de ben döverim bunu.
İnsanı en çok acıtan da budur galiba. Tamir etmeye çalıştıkça daha çok kanar çünkü. Kanadıkça daha çok acır. Acıdıkça daha çok büyür.
Ben Veysel. Kaportacı Veysel. Şu hayatta ne öğrendin derseniz bana, kurcalamamayı öğrendim bir tek. Hayatı fazla kurcalamayacaksın. Yoksa yenilirsin duygularına. Yaraların kabuk bağlamaz, kurcaladıkça yeniden kanar. Ama bazı yaralar vardır. Kurcalasan da kanar, kurcalamasan da.